Hepinize merhaba. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte Google oyununu oynayalım dedim. Tabii hepsini bitirmek 15 dakikalık bir video için mümkün değil. Birazını bitiririz. Benim her zaman oynadığım bir oyundur. Sıkıldıkça açarım ben bu oyunu. Videonun kalitesi kötüyse bu arada benden sormayın artık, yeter. Gerçekte bu arada bayağı güzel bir kaliteye sahip. Benim tablet aşırı kötü kaliteye sahip olan böyle bir şey. Mesela şöyle, böyle de mi aynı? Baksana be, ama böyle yaptım mı ışık aşırı kötü vuruyor. Güzel oyun bu arada. Evet, ben gerçekten bilgisayardan oynadım ama bilgisayardan şu an video çekemeyeceğim için ve zaten ben de zaten çekmeyeceğim için böyle bir şey yapmadım. Hareket için falan tuşlarımızı kaydırıyoruz. Şampiyonasına hoş geldin. 4 yılda dünyanın en güçlü atletleri pardon ben malım abi. Atletleri yarışmak için burada toplanır. Kırmızı kapıya ya yeter müziğini. Heh. Arkadan versin müziği. Kırmızı kapıya git ve ne kadar beceriklisin görelim. Bakalım. Bilmeyen için bazen bunu Google yapıyor bu arada. Masa tenisine alışmamız için ilk bunlar bize savaşıyor. Daha sonra biz başka birileriyle savaşıyoruz. En kolaylarından biri bu arada masa tenisi. Evet, bunu dedikten sonra ölmem bayağı muazzam. Bu arada oyun sporlarla ilgili. Oyun bildiğiniz içinde sporları falan barındıran bir oyun ve yarısı anime gibi bir olan oyun. Onun için zaten. Onun için mi sevilmez lan? Ben bayağı sevdim oyunu. Kimse sevmemiş gibi. Geçiyoruz bunu. Hı, tamam. Bu arada bir herkesle konuşalım. Selam olsun sana. Kırmızı takıma yeni bir öğrenci mi katılıyor? Kim? Ben Asil Karga Karasu. Takımın maskotum zafere giden yegane yoldan biri geçer. Yok kalsın. İstersem geçeceğim zaten. Hiç sarı takıma katılmak istersen merak etme, aramıza kalacak. Kim? Ben Hilebaz Tilki. Yine sarı takımın maskotuyum. Kurnazlık yapmadan hayatın tadı tuzu yok. Kendisini dediği. Bu. İneri. Yok kaz tamam ama lütfen sessiz, beni görmemiş gibi ol.
Merhaba, ben mavi takıma katılacağım. Güçlü müsün? Kim? Ben güçlü bu uçlu mavi takıma maskotuyum. Zafer yani şu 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 ben ayıp edeceğim. Sen hayır teşekkürler dedim şu an. Bu. Kappa. Kappa'ya katılmak ister misin? Kim? Kappa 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 kappa. Kappa. Şöyle bir şey var. Ben her oynadığımda Kappa'ya katılırım. Bugün başka bir değişiklik yapacağım. Bu arada ben bunun 2-3 bölümünü atacağım. Öyle ara ara oynarız biz bunu, onu söyleyeyim. Ben Kappa'ya gireceğim. Diyeceğim de Kappa hiçbir şey yapmıyor. Sadece Kappa falan değil, bize kalp atıyor. Ben kırmızıyı da denedim. Maviye geçmek istiyorum. Mavi takıma katıldım. Evet. Geç. Diğer takımda sana başarılar. Hayır, sen tarafını beni rahat bırak. Hayır Kappa. Aga be, keşke Kappa'ya girseydik. Bu arada oğlum o kim lan? Ha, tamam. Şöyle bir şey var. Mesela kırmızı olan zafere bize ulaşırız falan deyip gerçekten inançlı cesur biri. Sarı hilebazın teki, mavi ev güçlü çalışacağımız Kappa'da bana katıl deyip hiçbir şey söylemiyor. Ben hepsini denedim. Kırmızı ve Kappa'yı denedim. Bugün de maviyi denedim. Başka bir günde sarıyı denedim. Tırmanış. Oo, tamam geç geç geç. İnsanlara yardım falan ediyorsunuz bu arada. Ben ilk sudan başlamak istiyorum. Su müzik çünkü. Ondan başlayalım. Animasyonları mükemmel derecede güzel orada. Ben azıcık şey yapacağım. Sesini birazcık kısacağım. Çünkü benim sesi de duyun istiyorum. Tamam. Bu biraz zor bir oyun. Zor değil de en kolayları bu. Ekranda benim elim olacağı için üzgünüm. Sesi açıyorum bayağı. Yorucuydu Biraz. Bu arada fazla güzel gözükmüyor olabilir yani ekran. Tam gözükmüyor olabilir diye ben böyle aldım. Güzel ama değil mi? Güzel. Burada kappa var. Bak kappanın bir yanına gideyim ne diyor. Çok merak ettim. Sadece kappa diyorsa vuracağım ağzına bir tane. İşte onun için artık kappaya girmiyorum. Bu kim? Ne diyor bu? Su o kadar berrak ki en dibini bile görebiliyorum. Tamam. Burada piramit var orada. Çok iyi. Bu da gene kappa bir kere kappa deyip gidiyor. Okey. Biraz insanlara yardım edelim. Sesleri güzel bu arada oyunun. Bayağı iyi. Manzara iyi. Güzel. Oyun bir tane oyuna benziyor ama çok salak bir oyun olduğundan aman telif atar falan. Yani adamların görür o adamlar. Aşırı salak adamlar. Ya, ismini vermeyeceğim ama bayağı benziyor. Odalara falan girdiğinde oyuna. İki boyutlu olmasa da zaten şey yapıyor. Ben mesela bir ara bir tane sosyal medya platformu hatırlamıyorum lan, öyle bir şey oldu. Ben istemiyorum diye o şu an onu koymuyor olabilirim. Adamlar telif atmayabilir ama ben istemiyorum yani onu koymak. Çünkü şu an gerek yok. Burada azıcık size sesi dinleteyim. Ay ay ben bir malım. Ya hayır ya, yenilmek istemiyorum. Aga bu gerçekten zor bir oyun. Onu söyleyeyim ama ben bunu yenebilirim diye umuyorum. Oha, 8. dakikaya ne yarak geçiş yaptık biz. Şu anda bunu geçemeyeceğim çünkü gerçekten bayağı bir uzun dakika olduğu için ve ben bu videoyu ikincisini şu an yapmak istemediğim için her oyunu birazcık birazcık göstereyim istiyorum. Animelerini de görün biraz öyle. Yes. Bu oyun azıcık zor. Ben bunu ilk bulamamıştım nasıl yapacağımı. Daha sonra arkadaşım Esat söyledi. Ondan sonra buradan selamlar. Bu videoyu izliyorsan bir like mike at lan Esat. Abi de geçiş yapabilsem.
Bu gerçekte böyle değildi. Buna ne oldu? Bir çık. Yeniden başlat diyeceğim abi. Çünkü bu böyle bir oyun değildir. Yeniden bir level design. Aynı level design, okey. Oyun beni zorlayacak gibi görünüyor. Çünkü bu oyun böyle değildi. Neden gitmiyorsun abim? Ha? Heh, geldim. İki kere zıplıyormuşuz, okey. Ben o kadarını bilmiyordum. Ne zamandan beri oynamıyorum. Yani burada birazcık alıştırma. Burada bu oyun artık bayağı bana kolay geliyor. Bu levelli yani bu dağ oyunu. Yani bunu bitirebilirim herhalde. Ya abi oy, oy. Buradan çıktım çünkü gördük bir dakika falan yeterli bize. Beni de sinir etmesin. Tenisin azıcık oynadığımız için tenisi daha oynamıyorum ama daha zor bir rakip var, onu söyleyeyim. Birazcık da şunların animesini izleyin diyorum size. Aşırı güzel bu arada bu. Anime yapmaları yarısını bayağı güzel olmuş. Google işini biliyor. American Football'da bu ama bu da bayağı zor. İki kere ölme şansım var benim bence. Şu anlık videoda olduğum için iki tane diyeyim size. 50 metreye yaklaştık gibi. Arkadan bir tanesi geliyor abi yanımıza. Hayır hayır. Okey. Ölmedik. 50 metreyi geçtik bu arada. Ama bunlar beni bayağı zorluyor şu an. Bir kere daha ölelim. Gidelim daha sonra. 70 metreydik, ne güzel ya. Bir kere daha öldürsek başka bir oyuna geçeceğim. Evet, tüm oyunları gösterme şansım şu anlık fazla yok. Ama seçili oyunları gösteririm. 4 dakika kaldı zaten videonun uzamamasına. Evet. Şanssızlık. Başka hangi oyuna geçebiliriz? Tenis daha yaptık. Amerikan futbolu yaptık. Su yaptık. Ok yaptık. Oku geçemedik. Koşu yarışında bu arada burada insanlara yardım etmek bayağı önemli. Bir kere de bir tane insana yardım ettiğim yeri göstereceğim. Ama kaykayı 30 saniye falan göstereyim çünkü kaykay aşırı önemsiz. Burada zaten yenileceğimi biliyorum. Çünkü bu yani yenemezsiniz bunu. Oyunun sesleri falan çok iyi. Sizlere ne kadar gidiyor bilmiyorum ama kumun falan sesini dinleyin. Ezan mı okunuyor lan? Yok. <laughs> Bir korktum. Ezan okunuyor falan. Burada videoyu gerçekten durduruyordum. Daha sonra devam ederdim. Ha dur, görünmez olmamız ve hızlı olmamız gelmiş. Biz niye hiç yapmadık onları?
12.30 olsun, bırakıyorum bu arada bunu. Çünkü her oyunu denemenizi istiyorum şu an. Benden öğrenin istiyorum. Aha, ezan okunuyor. Allah. Evet, bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Ben koşuyu bıraktım çünkü zaten 12.30'da bırakıyorum demiştim. Bıraktım. Ezan okunuyor şu an, müziği kapatmak zorundayım. Yani daha bekleyemem zaten. Ben şifre falan gir. Öyle bir yere gidebiliriz ufaklık dedi ve Dojo'ya git dedi. Dojo da burası çünkü Dojo şekerlemeleri burada. Bunu da nereden öğrendim? Bir tane adamdan öğrendim. Kazanırsan Dojo'yu bilirsin. Tadı çok güzel dedi. Ben de Dojo'ya gidiyorum şu an. Yani Dojo'dayım. Spor yapmak mı? Atari salonuna giderim daha iyi. Ama Dojo yiyorsun ve spor yapıyorsun. Hoş geldin. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Şimdi burası dojo'ysa insanların bana söylemesi lazım. Hazır ramen çok acı. Bakalım hangimiz daha acı. <laughs> Ne kadar komik. Allah'ım. Ben niye böyle bir oyun oynuyorum? Yeşil çaylı cips. Yeşil benziyor ama o kadar da aşırı değilim. Şifre bulmam lazım. Burada yani ekranda o kadar kötü göz... Allah. Amatör çekim olduğunu söylemiş miydim bunu? Ekranda sarı gözüküyor abi. Dojo'nun mekanı sapsarı gözüküyor bildiğin. Kürt şampuanı, Kürk şampuanı pardon. Kürk şampuanı maksimum için maksimum temizlik. Fayda bir şey tüylerimi sandığından nefret ediyorum. Çünkü sen bir kedisin akıllım. Vay be, ne kadar sporcu içeceği varmış, keşke param olsaydı. Param yok ama şifre de yok. Dojo burasıysa şifre lazım bana. Neyse, bir dakikam kalmış. Aa! Size bir kaykayı gösterip geliyorum. Hemen bir kaykay oynayalım. Burası dojo mu acaba ya? Geç, ben kaykay süreceğim. Aa, 20 saniye kaldı. Bir dakika. Animesini izleteyim azıcık. Zaten bitti, yapamadık. Evet, azıcık azıcık göstereceğim buraları. Evet, başladım. Yani bu kaykay zaten pek de olayı olmadığı için ben hiç sevmiyorum abi bunu. Çünkü bu bitmiyor. Aşırı bitmiyor. Bu herhalde en az göstereceğim olabilir. Bu kadardı arkadaşlar. İyi eğlenceler. Bunu part 2'sini istiyorsanız bana yine sorabilirsiniz. Yorumlarda yazın. Bay bay.